Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü zamansız okuma videosunda kolektifin çok sevdiği bir konu olan ne tür bir başlangıç yapmaya hazırlanıyorsunuzla ilgili bir video hazırlayalım ve arşive ekleyelim istedim. Bilmeyenler için kolektifte her ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman geçerliliği olan, aylar sonra, yıllar sonra dahi geçerliliği olan mesajlardır. Bu şekilde rehberlik istediğimiz kutsal açılımlardır. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra şimdi enerjileri belirleyelim. İki sete de çekildiğinizi hissediyorsanız ikisini de izleyebilirsiniz. İzlemekte fayda var ama sezgisel olarak hangi sete çekildiğinizi belirleyin. Gerekirse pause yapın seçimlerinizi yaparken. İkisi de birbirinden güzel enerjiler. Birinci setin görseli ve ikinci setin görseli. Şimdi ben her zamanki gibi seçimlerinizi yaptığınızı varsayarak ikinci seti tavuk. Tavuklarımız ve horozlarımız var bahçede. Bilmiyorum kayda giriyor mu? Ne oldu acaba? Ben bir bakacağım, merak ettim. Çok bağırdılar. Yemek heyecanlıymış. Şimdi ben tabii böyle çok hassas olduğum için bir şey mi oldu, bir ne bileyim bir başka bir hayvan mı sıkıştırdı falan gibi endişelere kapıldım. Neyse işte bu da benim dünyam arkadaşlar. Beni tanıyanlar <laughs> artık biliyor. Kusura bakmayın, şimdi birinci grubun sahibi dostlarımızla başlamak istiyorum açılıma. Birinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın ne tür bir başlangıç yapmak üzere olduklarını anlatan enerjileri sevgiyle talep ediyorum. Şu çok iddialı 3 kartı alalım. Ve bu setlerden de yardım isteyelim birinci grubun sahibi dostlarımıza. Şu en üsttekini alalım. Evet, orada bir doğrulama oldu. Onu şuraya koymak istiyorum. Artık buraya elveda. Şimdi onun dışında bu setten yardım isteyelim. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en güçlü rehberliği talep ediyorum. Okey, bakın o da burada. Burayı doğruladı. Şimdi ve Birinci grubun sahibi dostlarımıza hop alalım bakalım. Of, yıkılıyor enerjiler arkadaşlar. Zaten burayı konfirme eden bir hal var burada. Okuyacağım. Özellikle bu ikisini okumak istiyorum size. Sindirebilmeniz için güzelce içselleştirin. Kalp kırıklıkları, üzüntü, keder, hüsran, hezeyan gibi durumlar yaşadığınız bir döngü artık sona eriyor. Burada hem amaçlar, hedefler uğruna yaşanmış hüsran, hezeyan olabilir. Hem bir takım insanlar sizi çokça kırmış, yaralamış olabilir. Her ne olmuşsa olmuş ama artık bunlar zaten burası bunların geçmişte kaldığını anlatan enerji var burada. Zihin yapınıza dikkat edin yine de önümüzdeki süreçte. Burada çok güzel enerjiler açığa çıkıyor ama bu geçmişte yaşanmış mevzuların yaralarının kabuklarını kopartıp durmayın, oldu mu? Serbest bırakın. Serbest bırakın. Nötrleşin. Yani en azından öfke, bağışlayamama vesaire gibi duygulardan özgürleştiğinizden emin olun. Artık daha iyi bir varoluşu, daha duygusal anlamda daha ve zihinsel anlamda daha iyi hissettiğiniz bir döngüye geçiyorsunuz. Çünkü aynı zamanda burada zihinsel olarak geçmiş döngüde biraz böyle kendinizi sabote edecek bir zihin yapısı. İşte bakın şimdi bu görsel özellikle çok tatlı. Şimdi bu aynı zamanda böyle insanlar da vardı belki hayatınızda. İşte zaman hırsızı, enerji hırsızı, güvenilmez, hilekar, türbülanslı da olabilir bazıları için. İhanet eden, arkadan iş çeviren. Ama bazıları için de olayların etrafından dolaşmak, sorunların etrafından dolaşmak ya da bir şeyleri aceleye getirmek ya da savsaklamak, ertelemek, kestirme yollardan ilerlemeye çalışmak. Yani güzelliklere ulaşırken çok kestirme yol yok. Elbette ki gerekli sağlıklı mücadeleyi açığa çıkarmamız gerekir ve bunun temelinde sağlıklı bir zihin yapısını açığa çıkarmamız gerekir, öyle değil mi? Şimdi burada bakın bir tane kuzgunu çantasına sokuşturmuş bu varoluş. Ay ışığında karanlıkta sinsice ilerliyor. Nedir kuzgun? Sezgisel bilişimiz. Yani sezgisel bilişini takip etmek yerine, iç dünyasında, içsel anlamda dürüst bir sohbet yerine o dürüst sohbeti çantaya sıkıştırmış. İşte burada gölge seslerin, egonun işte kazanma güdüsü, işte başarılı olma, üstün olma ya da işte sorumlulukları üstlenmeme hali. Bunlar hem sizin zihin yapınız olabileceği gibi aynı zamanda Bu tipte insanlar da olabilir. Bunlar artık geride kalıyor. Ayrıca enerji olarak korku enerjisinden de arınan bir grup var buradaki. Bu çok önemli bir şey. En düşük frekanslardan biri biliyorsunuz korku. İşte başarısız olma korkusu, kaybetme korkusu, mütemadiyen ihanete uğrama korkusu, korku, kaygı, vesvese bunlar hepimizin alanımızda dönem dönem mücadele ettiği bir alan. Nasıl bir cümle kurdum acaba? Neyse, anlattığımı düşünüyorum. Çünkü karanlık duygular bütün auramızı ele geçiriyor arkadaşlar. O yüzden bu grubun bu anlamda arınıyor ve şifalanıyor olması çok önemli ve çok kutsal bir done. Burada zaten ne var? Şimdi önce bundan bahsedelim. Hazır buralardan bahsetmişken. Burada duygusal anlamda güçleniş var. Burada yaşadığı kalp kırıklıklarını çok sakin bir şekilde değerlendiren, bunlarla ilgili ezik hissetmeyen, bunlarla ilgili gerekli ılımlı, çözümcül yaklaşımları içinde çok kolayca geliştirebilen, sağduyulu, empat, sezgisel bilişi çok yüksek, dayanışmacı ama kolay lokma değil. Aynı zamanda ya burada insanlığa ve dünyaya hizmet sunabilecek güçlü bir duygusal varoluş var. Sadece kendiniz olarak bile etrafınıza fayda sağlayabilirsiniz bu kadar güçlü bir duygusal varoluşa sahip olduğunuzda. Ne varmış boynunda? Balık. Evrenin rahmi, yaratıcılık, bolluk, bereket. Deniz yıldızı var aynı zamanda burada. Bir tanesi bile kurtarılmaya değerdir, öyle değil mi? Böyle düşünür bu varoluş. Ya burada önemli olan şu. Burada kaygı yok, vesvese yok. Burada proaktif bir varoluş var. Burada iç dünyasına çok güçlü bir şekilde bakabilen, tüm duygularıyla kolayca yüzleşebilen, onları görmezden gelmeyen, ignore etmeyen, içsel anlamda son derece dürüst sohbetler yapabilen bilge bir varoluş var nihayetinde. Şimdi duygusal olarak güçlendiğimizde zaten hep anlatıyorum, en önemli, temelde en önemli varoluş biçimi duygusal varoluşumuzun güçlü olması. Çünkü öyle olduğunda eylemlerimizi de daha sağlıklı bir şekilde derliyoruz. Zihin yapımızı da daha sağlıklı bir şekilde yönetebiliyoruz. Alışkanlıklarımızı sağlıklı bir şekilde yönetebiliyoruz. İnşa gücümüz de başarılı bir şekilde açığa çıkıyor elbette ki, yaratıcılığımız vesaire. Şimdi burada Tüm bunlardan bir şeyler öğrenmiş bir grup var belli ki. O yüzden güçlenmiş, artık güçleniyor olduğunuz görülebiliyor. Burada yepyeni bir başlangıç aşaması var. Sonsuz zeka tarafından size bahşedilen, sunulan, çok güçlü yapılar inşa edebileceğiniz kalıcı, stabil toprak elementi benim en sevdiğim elementler. Yani hepsi ayrı ama toprak elementi güvenlidir, güven verir. Pek çok güçlü yapıyı çok sevgiyle, adanmışlıkla ve çiçek çiçek açılacak bir biçimde güçlendirebilirsiniz. Ektiğiniz zaman ve onları doğru bir şekilde beslediğiniz zaman burada ne ekmek istiyorsunuz bahçeye? Ne tür şifalı bitkiler, ne tür meyve ağaçları, hangi çiçekler? Özgürsünüz. Eğitiminiz olabilir, bu kariyeriniz olabilir, eviniz olabilir, ofisiniz olabilir. Somut, elle tutulur, gözle görülür. Her ne inşa etmek istiyorsanız o. Ayrıca da yetenekleriniz, kabiliyetiniz, şu bu bunlar da olabilir elbette ki geliştirmek istediğiniz ölçüde. Önemli olan burada kalıcı başarı, mutluluk enerjisi taşıyan bir başlangıç evresi görüyoruz zaten. Ve buradaki diğer kartlar bunu doğruluyor. Mutlu mutlu bir duygu durumuna geçiş var artık burada. Bakın bu varoluşunda kalbinden ışıklar saçılıyor etrafa. Huzurlu çünkü iç huzuru, denge var burada, dolayısıyla eşittir özgürlük. Çok önemli değil mi? Şimdi buradaki mevzuların alanınıza kanca gibi takılmasına izin verirseniz ya da korku, kaygı gibi duyguların ya da enerji olarak bunlar alanınızı, auranızı ele geçirir. Ya da buradaki sağlıksız tutumlar. Elbette ki böyle huzurlu bir şekilde titreşmeniz güç olur. İç huzurundan uzaklaşırsınız. Dolayısıyla dengeden ve özgürlükten. Burada artık bu anlamda güçlenen ve artık mutlu olma zamanı sizin için. Bakın üçüncü göz çakrasında da bir yıldız var. Yüreğinde de bir yıldız var. Rengarenk gökkuşağı renginde enerjiler çıkıyor etrafından. Ama bu bir seçimdir. Hatırlayın. Bu bir seçimdir. Mutluluk bir bilinç yapısıdır ve tertipli bir seçimdir. Burayı da seçebilir birey. Burada takılıp kalmayı da seçebilir. Buraya doğru ilerlemeyi de seçebilir. Öyle görünüyor ki bu grup buralardan bir şeyler öğrenmiş. Bunlar benim artık tamam alacağımı aldım, öğreneceklerimi öğrendim. Bunlar benim hayrıma hizmet etmiyor. Bunları serbest bırakıyorum. Daha güçlü bir enerjiyi açığa çıkarmayı seçiyorum diyen bir grup var burada. Şimdi hemen gelelim enerji kartlarını okuyalım sırasıyla.
Bu kartın üzerinde başarınızı gösteren altın bir zafer tacı tutan güzel bir melek vardır. Bu zafer kartını okuyorum. Başarı yaklaşmaktadır ve siz başarmak için çalıştığınız şeye dair gurur duymaktasınız. Bu kazanım büyük bir harici başarı ya da büyük bir çaba sarf ettiğiniz derin içsel bir değişim olabilir. Bakın özetliyor burayı, gördünüz mü? Resmen burada görüyoruz buradaki içsel değişimi, dönüşümü. Tebrik ediyorum canlarım, bu setin sahipleri her kimlerse. Herkes bu böyle inisiyatif kullanarak buraya geçmeyi içselleştiremeyebiliyor. Buralarda takılıp kalan, bu soğukta, gölgede takılıp kalan çok büyük bir grup var kolektifte. O yüzden tebrik ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum sizi. Bu başarı hissinin keyfini çıkarın ama bu başarıyla yetinmemeye dikkat edin. İnsanlar harici bir zaferin büyük değişimler getireceğini düşünürler ama çoğu zaman yapılacak içsel bir çalışma olabilir. Şimdi kendinizi her seviyede, her seviyede zafere açın. Kendi içimde ve dünyada büyük işler başarıyorum. Şimdi bile kendimi pek çok şekilde başarılı biri olarak görüyorum. Olumlamanız bu. Gelelim değer kapısına, o da çok kıymetli bir enerji. Zaten burayı konfirme eden bir enerji. Mumumuz söndü. Bir dakika yakalım. Mumsuz olmaz. Evet, geldim. Finans veya kariyerde yeni başlangıçlar. Bu kart üzerinde altın bir para olan ve ışık ve potansiyelle dolu bir yere açılan bir kapıyı betimler. Para, altınlar ve mücevherler açık kapıdan size ulaşır ve uzaktaki altın bir şehri gözler önüne serer. Tüm bunlar iş veya paranın söz konusu olduğu yerlerde heyecan verici yeni başlangıçlar ya da büyümeler olasılıklarını işaret eder. Belki de yeni bir fırsatı kesinlikle beklemiyorsunuzdur ya da belki bu bir süredir uğrunda çaba sarf ettiğiniz bir şeydir. Her iki şekilde de bu yeni başlangıcın hayatınızda belirmesi için hazır olun. Değer verdiğiniz her şeyin şimdi size açıldığını bilin. Bilinçli ve yaratıcı olun ve kapıdan dışarı adım atacak cesareti gösterin. Bakın burada hem bilinçli hem yaratıcı bir enerji var zaten. Olumlaması: hayatım sonsuz bir refah olasılıklarına açılıyor. Bolluk nehri kapımdan içeri pürüzsüz bir şekilde giriyor ve bana sonsuz bir zenginlik getiriyor. Seviyorum sizi canlarım. Bir dahaki zamansız okumada buluşmak üzere. Ve ikinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın ne tür bir başlangıç yapmaya hazırlandıklarıyla ilgili temel enerjileri sevgiyle talep ediyorum.
Zaten demişken harika. Evet, şunu şuraya koyalım. Bu setten yardım alalım. İkinci grubun sahibi dostlarımızın başlangıç enerjisini tasvir edecek. Şunu da almak istiyorum. Bunu da almak istiyorum. Ve yanı sıra bu setten yardım isteyeceğim. İkinci grubun sahibi dostlarımıza verilecek en net rehberlik. Bahtınız açık. İki tane geldi gene. Ve ikinci grubun sahibi dostlarımıza verilecek en net yanıt. Şunu da almak istiyorum. Çok aldım biliyorum ama içimden geldi. Bazen böyle oluyor arkadaşlar yani. Kısa kısa özetleyeceğim hepsini size. Yani bazılarını açacağım, bazılarını kısa kısa özetleyeceğim. Yine burada bir konfirmasyon üstüne konfirmasyon var arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi bolluk, bereket, bolluk ve bereket, bolluk ve bereket. Tarot'taki yaşamın tüm alanlarını kapsayan tek bolluk bereket kartı burası. Yetenekleriniz, ilişkileriniz, aileniz, sosyal ilişkileriniz, kariyeriniz, projeleriniz, evlatlarınız, kedi canınız, köpek canınız, ruhani gelişiminiz, bireysel gelişiminiz, banka hesabınız tabii ki akabinde. Şimdi bu anlamda bunu nereye koyacağımı bilemedim. Bunu böyle koyalım mı? Bolluk, bereket enerjisi titreşmeye başlıyor bu grubun da hayatında. İki set de birbirinden güzel. Şimdi burada konfirmasyon, bakın kafa karışıklığı, kafa karışıklığı. Kararsızlık. Burada da bu geride kalıyor artık. Burada pek çok odak yaratır birey içinde. Ne yöne doğru gideceğini şaşırır ve odağını yitirir. Burada da ne yöne doğru gideceğini bilememe hali var, görüyorsunuz. Burası karanlıktır, gölgedir. Burası da bir noktada burada çok oyalandığında birey toksik bir hale dönüşür. Çünkü buradan ileriye doğru bir takım kırık dökük duyguları, başarısızlık vesaire onları geride bırakacağı ve bireyin ve akabinde buna sebep olan herkesi ve her şeyi geride bırakarak daha iyi bir varoluşa ilerleyeceği evreye geçmesi gerekirken burada takılırsa birey burası toksik bir hale dönüşür. Keza burası.
Ama bu geride kalıyor. Bakın burada ne var? Artık canlı, içsel motivasyon, içsel heves, yaşama sevinci, tutku, ihtiras, coşku, eylem gücüyle dolu bir ilerleyiş var burada. Buradaki atalet, kararsızlık vesaire bunların tamamı geride kalıyor. Şimdi burada biraz tavsiye gibi bir kart var. Yani minnet duygunuzu bilinç olarak minnet şükran duygunuzu koruyarak ilerleyin. Zaten minnet şükran sahibi bir grup olabilir burada. Bu kadar atalet ve kararsızlıktan sonra bir canlanma ve burası odak, tamamen odaklı. Burası odak yitirmeyken, burası tamamen bilinçli, şuurlu ve ne yöne doğru gittiğini bilen ve çok hızlı bir şekilde, tutkulu, coşkulu bir şekilde hızlı ilerleme hali var. O yüzden evet, bir noktada minnet duyuyor olma ihtimaliniz yüksek ama ne olursa olsun bu yolculuk sırasında yaşamda irili ufaklı minnet duyulacak bir sürü konu var biliyorsunuz. Çünkü akışta ve teslimiyette tutar sizi minnet ve şükran duygusu. Dolayısıyla yani varsayımlarda bulunmak, kaygılanmak, vesvese gibi duygulardan uzak tutar sizi. Akış, teslimiyet eşittir güvenli alan eşittir şifalı alan arkadaşlar. O yüzden bu bilinç yapınızı koruyun. Yanı sıra ilişkilerinizde bir yenilenme, onarım, yani bir şeyler, ya geçmişte bir şeyler biraz ters gitmiş olabilir, bazı ilişkilerinizde haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Olabiliyor bunlar ama artık ilişkilerinizin yenilendiği, canlandığı, daha güzel ilişkiler yaşadığınız, daha işbirliği, dayanışma, denge enerjisini sağlıklı bir şekilde yaşayabildiğiniz, paylaşabildiğiniz bir döngü açığa çıkıyor artık. Güzel ilişkiler, sağlıklı ilişkiler, canlı beraberlikler, gerçek beraberlikler, aldatıcı değil <clears throat> ya da zaman hırsızı değil, enerji hırsızı değil. Ve şimdi burada müthiş destekleniyor bu grubun sahipleri arkadaşlar. Burada dört yönün melekleri var. Olabilecek en güçlü destek grubu var yanınızda. Şimdi yine bana ihtiyacınız olursa dört yönün melekleri meditasyonu gönderebilirim arkadaşlar. Onlarla birlikte çalışın. Burada ilham, korunma, cesaret, akış, saflık, sevgi ve iletişim anlamında çok güçlü bir şekilde sizi besleyecek dört baş melek var. Baş melek Michael, baş melek Rafael, baş melek Gabriel, baş melek Uriel yanınızda.
Yardımlarını isteyin bu döngüde. Her daim size destek olurlar. Kendi dilinizce, lisanınızca isteyebilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman söylüyorum. İnsanlar bu konuda güçlük çekebiliyorlar. Nasıl iletişim kuracaklarını ya da cümleleri nasıl sıralayacaklarını, nasıl alanınıza davet edeceğinizi bilemiyorsanız vesaire gönderirim. 3 yaşında bir çocuğun bile kolaylıkla uygulayabileceği yönlendirici meditasyonlardır. Alanınıza davet edersiniz. Düzenli çalışın bu döngüde, bu dört yönün melekleriyle. En az 30 gün. Düzenli çalışın. Önemli olan bu, istikrar. İstikrarlı bir şekilde destek istediğinizde çok güçlü bir şekilde destek sunarlar ve dağları bile devirebilirsiniz burada. Bu dört baş melekle. Zaten burada araba kartı var. Yani ikisi de çok başarılı enerjiler burada. Yani hem tılsım onlusu alamadım kartı, affedin. Hem de araba kartı. Artık burada bir tanınma, reputasyon, yani sahip olduğunuz kendi topluluğunuz arasında, insanların arasında bir daha çok görünür hale geliyor olduğunuz bir evre belli ki. İnsanlar sizi tanıyacak, görecek. Kulaktan kulağa, ağızdan ağza. Çalıştığınız alan her neyse herkes için farklılık gösterir. Ama burası başarı, ün, kalıcı başarı, mutluluk. Fakat burası hop diye bireyin kucağına düşen bir başarı değildir. Birey bunun için çaba sarf etmiştir. Birey, bakın bu da spiritüel bir kart aynı zamanda. Burası evet çok ateş elementi gibi geliyor hareket ve eylemle ilgili olduğu için ama su elementidir. 7. Hem Yengeç burcunun kartı hem numerolojide 7 su elementi. Spiritüellik, içe bakış, tefekkür, inziva, ruhsal kavrayış. Bakın burada da ne var? Burada da meditasyon yapan bir hal var. Lütfen meditasyon yapın. Bu çok önemli. Çünkü burada yani belki ara ara böyle kafa karışıklığı yaşayacak olabilirsiniz. Sizi merkezinize yaklaştırır bu eylem. Merkezde kaldığınız zaman çarkın dışındaki mevzular sizi savuramaz. Merkezde olmak önemli arkadaşlar. O zaman sakin tutumlarla gittikçe daha da çok şifalanarak ve yüksek frekansla ilerlersiniz. Ayrıca burada bu içe bakış, kavrayış evresinde dengede tutmanız gereken bir şeylerle ilgili farkındalık da kazanmanız çok mümkün. Çünkü burası iki farklı Sphinx var. Kutupluluk yasası var burada. Dün Instagram hesabımda da bahsettiğim evrensel yasayı araba kartında görebilirsiniz. Öz denetim ve kararlılıkla bireyin zıtlıkları dengeleyebilmesiyle alakalı bu araç yalpalamadan dümdüz ileriye doğru gidecektir.
Çünkü yaşam zıtlıklar dualite üzerine kurulu ve onları bizim, o kutupları bizim dengelememiz gerekiyor. Hepsi birbirine dönüşebilir. O yüzden kutupluluk yasası ile ilgili çalışın. Bu zihinsel boyuttaki simyacılığı başardığınız noktada yaşamda her daim başarılı bir varoluşa geçersiniz ve hem kendi kutuplarınızı hem başka insanların kutbunu da dengeleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar herkes için değişkenlik gösterecektir. Nedir bunlar? Siz değerlendirin. Ama bu yolculukta öz denetim ve kararlılıkla bazı ikilikleri dengelediğiniz ölçüde hızla ileriye doğru gidebilirsiniz. Şimdi gene açmak istiyorum. Bazılarının kafası karışıyor. Şimdi burası işte iç dünya, dış dünya, alt bilinç, üst bilinç. Şimdi bilinçaltınızda belirli sağlıksız kodlar varsa o kodlar yaşamınızı ele geçiriyor. O yüzden alt bilinç ve üst bilincin dengelenebilmesi için meditasyonla çalışmanız gerekir elbette ki. Sağlıklı kodları yerleştirmeniz gerekir bilinçaltınıza ki bir komut alan bir birim bilinçaltımız biliyorsunuz. O aldığı sağlıklı komutlarla ileriye doğru dümdüz gidebilir. Yine bana ihtiyacınız olursa tezahür koçuyum ben biliyorsunuz. Bu alanda insanlara çok güçlü bir şekilde destek sunuyorum. İç dünya, dış dünya. İç dünyanızda kararsızlık, odaklanamama vesaire yaşadığınız ölçüde bu dış dünyanıza da yansıyacaktır. Eylem gücünüzü azaltacaktır. Ya da iç dünya karanlıksa dış dünyaya da yansıyacaktır. Dış dünyada toksik bir şeyler varsa kesip atmadığınız sürece iç dünyanızı da ele geçirecektir gibi. Skalası çok geniş ama anlattığımı düşünüyorum. Buna dikkat edin. Yanı sıra burada değerde eril enerji. Böyle biri hayatınıza girecek olabilir. Yani size işte değer, maddi değer anlamında katkı sağlayacak, destek olacak. Yani bu para yardımı edecek anlamında değil. Kendinizi geliştirmeniz, yeteneklerinizi geliştirmeniz, kariyerinizi geliştirmeniz boyutunda destek verecek birileri olabilir. Bu siz olabilirsiniz. Cinsiyet önemli değil burada. Yani biliyorsunuz eril enerji var burada. Yani eylem gücü yüksek bir şekilde kariyer inşa edebilecek bir kadın da olabilir aramızda. Yani o yüzden sınırların yine bir şeylerin içine sıkışarak bakmayalım buraya. Burada önemli olan bolluk bereket vurgusu üst üste üst üste üst üste bakın bolluk bereket, bolluk bereket, kalıcı başarı, mutluluk.
Çok güçlü bir şekilde destekleniyorsunuz. Farkında olun. Ya şu büyük minnettarlık kartını okumak istiyorum. O çok önemli bir bilinç yapısı. Hemen okumak istiyorum onu. Minnettarlık büyük bir enerjinin bilincinde olmaktır ve bu kart şimdi bu güçlü titreşime geçebileceğinizi gösteriyor. Aslında bir yaşam tarzı olarak bu bilinçli seçime odaklanmak için mükemmel bir zaman bu. Her zaman farkında olmasanız da minnet duyacağınız çok şeye sahipsiniz. Hayatınızdaki pek çok değerli kaynağın farkına vararak kabul etmeyi seçmek, evrende size şükran duyacağınız daha pek çok şey çeken bir fener işlevi görür. Çekim yasası. Arkadaşlar duygu durumunuz nasıl olursa biliyorsunuz o titreşimdeki olayları, döngüleri, mevzuları kendinize çeker hale geliyorsunuz. Bolluk, bereket, bolluk, bereket, bolluk, bereket ama bu duygu durumunu, minnettarlık frekansını koruyun. Oldu mu? Sürekli hissedilen bir minnet duygusu aynı zamanda yaşam coşkusunu arttırarak karşı konulmaz bir yaşam gücü de verir. Burada da onu görüyoruz değil mi? Ateş elementi, içsel heves, motivasyon, coşku. Onun için bu büyük minnettarlığın yolunuza harikulade şeyler çıkartmasını bekleyin. Evren bu içten şükranınızı ödüllendirir. Hayatımdaki bütün harika şeylerin farkındayım ve şükran duyuyorum. Minnettarlığım gün geçtikçe artıyor. Seviyorum sizi arkadaşlar. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.